Yezid gibi bir adama Hazreti Hüseyin gibi bir adam karşı çıkıyor. Sen müminlerin emiri, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi zillullahi fil arz olan zata nasıl karşı çıkarsın? Fitne çıkarıyorsun diye kafasını kesiyorlar. Şimdi böyle bir camiaya Allah rahmetle bakar mı? Bakın, o cinayetler, o ehli beyte yapılan zulümlerden sonra İslam dünyasının iki yakası bir araya gelmemiştir. Kur'an-ı Kerim Yahudileri peygamber katlettiler diye lanetliyor. Gerekçesi budur. Şimdi bizim Müslüman ümmet ne yaptı? Peygamber katletmedi. Ona imkanı zaten olmamış. Son peygamber geldi. O da kendini katlettirecek bir peygamber değildi. Ama bizimkiler ne yaptılar? Peygamber evladı katlettiler. Ehli beyti katlettiler. Onun için ben Yahudilere cinayet kavmi, bizimkilere de hıyanet kavmi diyorum Araplara. Peygambere hıyanet ettiler. Kur'an peygamberinizin emanetlerine hıyanet etmeyin dedi. En büyük emaneti işte Kur'an, peşinden de Ehli Beytiydi. Ona ihanet ettiler. Şimdi dönüp şöyle diyorum. Allah bugün cinayet kavmiyle hıyanet kavmini, Yahudilerle Arapları birbirine boğduruyor. Bu iş kıyamete kadar sürer. Allah adildir. Bakın, İslam dünyası Yahudi siyasetlerinin oyunlarıyla bir saat huzur bulamadan kıvranıyor. Niçin? Yemen'den Irak'a, Suudi Arabistan'dan İran'a kadar. Allah böyle yapıyor işte. Diyor, Nebileri katledenler cinayet kavmiyle, Nebinin ehli beytini katledenleri birbirinize verdim, böyle birbirinizi yiyin, boğuşun bakalım.
Birbirlerine
Onun için biz bu işe hiç karışmamamız lazım. Bu Allah'ın takdiri, bu tarihin diyalektiğinin icabı, tarih hükmünü veriyor.
karışmak zaten zalim edilmek olur.
Yapacak Allah. Yani Allah adaletini ya kıyamete, ne kıyameti ya, zulüm kıyamete kalır mı bu dünyada, bunun cezası verilecek. İşte böyle veriyor.
Cinayet kavmiyle hıyanet kavmi birbirine girmiş. Filistin'de öyle, orada öyle, burada öyle, Irak'ta öyle, şurada. Ha, gayet tabii. Bize ne oluyor da biz bu işe karışıyoruz? Bize ne? Ne yapacağım ben? Hangisini tutacağım? Peygamber katledenlerin lehine mi taraf olacağım? Peygamber ehli beyti katledenlerin, benim peygamberimin ehli, onların lehine mi taraf olacağım? Hayır. Yesinler birbirini. Birbirlerini yesin.
Yani bizi bir tercih yapmak zorunda bırakmamak gerekiyor değil mi?
Hayır biz ne? Bana ne ya?